Melikgazi Belediyesi sıfır atık eğitimi ve farkındalık çalışmaları için ilçe genelindeki anaokullarına 50 adet geri dönüşüm kutusu dağıtarak çocukları bilgilendirdi. Melikgazi Belediyesi olarak doğayı koruma ve geri dönüşüme katkı sunma görevini layıkıyla yerine getirmek için pek çok çalışma yürüttüklerini söyleyen Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, daha yaşanılır bir dünya için geri dönüşüm çok önemli bir süreç. Anaokulları için tasarlanmış olan Melikcan sıfır atık kutumuzdan anaokullarımıza 50 adet dağıttık. Bunlar sadece anaokulları için yapılmıştır. Sesli komutlu olan sıfır atık kutumuza öğrenciler ambalaj atığında sesli komutla teşekkür etmektedir. Yapılan tüm bu çalışmalar sevgili çocuklarımızın daha iyi bir dünyada yaşayabilmesi içindir. Çocuklarımız doğayı koruyarak, geri dönüşüme katkı sunarak, atıkları ayrıştırarak herkese örnek olacaklar. Geri dönüşüm ve çevreyi koruma konusunda ailelerini de bilgilendirecekler. Kullandığımız, çöpe attığımız her şeyi tekrar ekonomiye kazandırmaya amaçlıyoruz. Okullarımızda hedefimiz öğrencilerimize çevre bilincini aşılamak, çevreye duyarlı birer birey olarak yetişmelerini sağlamak ve farkındalık oluşturmak. Geri dönüşümü mümkün olan atıkları kaynağında ayrı toplayarak projenin daha etkili ve verimli olmasını amaçlıyoruz. Okullarımıza hayırlı olmasını dilerim dedi.
Anlaştık mı? Bizim içeceklerden ortaya çıkan cam atıklarımız olabilir. Cam atıklarımızı yine aynı şekilde yeşil kısma atıyoruz. Tamam değil mi? Bakın burada hepsinden rengimiz var. Plastiğimizi bu taraftaki sarı kısma atıyoruz. Metal olan atıklarımızı ise bu köşede bulunan ileri noktamıza atıyoruz. Elinizde olan kağıtlarımızı
Evet, konuşuyor. Sıra sende.
İnce attıysa sensör, ince olunca sensör görmemiş olabilir belki.
Gel, sıra sende.
Kaba, evet onları.
Bekle. Teşekkür ederim diyor. Çok güzel. Gel prensim, gel. Gel güzel olsun. Şuraya çıkıyorsun prensim. Sen de oraya.
Atanlar bu tarafa gelsin.
Evet. Sıra sende çikolata. Aç bakalım.
O yere düştü, tamam.
Gel bakalım. Sen attın. Atanlar seninki plastik. Nereye atman lazım? At.
Anahtar yanınızda getirdik mi?
Gel. Gel.
Zaten şey hocam, bunlar büyük kova kolaylık direkt üstüne atabilirler.
Bak, burası kağıt noktası. Ben kağıt yerim diyor. Öbürü plastik yerim diyor. Plastik.
Dökebilirsin.
Kağıt olduğu için kağıt.
Sol Sol arka köşedeki vardı ya abi. Bahçeli Evler Mehmet Germirli. Anaokulu mu şey mi? Bahçeli Evler Mehmet Germirli.